Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Sizden gelen bana bayağı bir e, soru var. Soruların geneli de şöyle. Abi alkol yapıyorum, rakı yapıyorum. Fakat çok acı bir tat alıyorum, içemiyorum. Ya da bir viskide bunları yapıyorlar. Acılık oluyor, içemiyorlar. Arkadaşlar acılık oluyor, doğrudur. Giderme yöntemleri YouTube'da bu tarz video çok. Ama siz bunları izlerken göz ardı ettiğiniz çok şey var. Mesela ne var? Adam YouTube'da rakı yapıyor ama öncesinde etil alkolünü mutlaka dinlendirmiştir. Videoda size bunu anlatıyor ama gözden kaçıyor. O yüzden en çok dikkat edeceğiniz şeylerden biri. Bir, etil alkolün kalitesi. Kaliteli etil alkol kokusu az olur ve acı, acı olan o tat biraz daha azdır. Yani minimum seviyededir. Yani e, bunu nereden anlayacağız? Arkadaşlar yedi kez distile edilen, yani yedi kez üst üste damıtılan etil alkoller var piyasada. Araştırıp bulabilirsiniz. Bazı etil alkoller fazla işlemden geçmeden piyasaya sürüldüğü için koku oranı aşırı fazladır. Biz de denk geldik bunlara. Kullandığımız da oldu. Hangi yöntemle bundan kurtulduk? Birincisi havalandırma ve dinlendirme. Yani şu şişeyi açıp direkt rakı yapmaya başlarsan ve yapar yapmaz onu içersen memnun kalmazsın. Ne yapacaksın? Alkolün teslim edildi mi sana? Eve geldiğinde büyük bir kap ve bir litre etil alkol. Ne yapıyoruz? Kaba boşaltıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar bunu en az bir gün havalandırın. En az bir gün havalandırın. En önemli nokta bu. Yani şu alkolü dinlendirirsen diğer işlemlerde herhangi bir problemle karşılaşmayacaksın. Karbon filtre olayı doğrudur. Ben bu zamana kadar hiç kullanmadım. Kullanmayacağım anlamına da gelmez. Kötü bir alkolle karşılaşırsam eğer ben de kullanacağım. Ama bu zamana kadar hiç gerek duymadım. Niye? Kullandığım bu yöntemler sayesinde.
Alkolümüzü büyük bir kaba boşalttık mı? Bir gün dinlendiriyorsunuz. Aklınıza geldikçe de şöyle bir çubuk veya bir kaşık yardımıyla şu ara sıra karıştırın. Ki kötü bu kötü kokular biraz daha çabuk havalansın. Ve bu işlemi yaparken odada kapalı bir ortamda yapmayın. Alkol yanıcıdır. Bir anda parlar. Yanında ateşle kesinlikle bulunmayın. Sigara yakmaya kalkmayın. Canınızı yakarsınız. Bunu da belirtmek istedim. Şu işlemi bir gün yaptıktan sonra şu alkolde koku olayı kesinlikle kalmayacaktır. Yapacağınız ikinci işlem, varsayalım şu an rakı yapıyoruz. Arkadaşlar, <clears throat> anasonum ve vazgeçilmezim şeker yerine kullandığım gliserini. Arkadaşlar, gliserinden ismini duyunca insanlar korkuyor. Fakat gliserin yağlı ürünlerin özünden yapılır. Yani bir ürünün en güzel yerinden yapılır. Ve genelde gıda sektöründe, kozmetik, daha sonra alkol sektöründe vazgeçilmezdir. Alkol yapımında, orijinal alkol yapımında vazgeçilmezdir. Araştırın. Ben kendi çapımda kısmen araştırdım ve yanılmadığımı öğrendim, teyit ettim. Yine bu videoyu çekmeden önce de göz gezdirdim. Gayet eminim. Şeker yerine bunu kullanın. Şunu aldığınız zaman bunu bitirme şansınız yok. Ben bir ürünü yaklaşık bir yıl kullanıyorum. Niye? Bunu bol kullanmıyorsunuz. Damla damla ya da votka yaparken üç mil bitiremezsiniz yani. O yüzden bir kere alın, sürekli kalsın. Ne yapıyorduk? Rakı. Arkadaşlar, rakı yaparken gliserinimden enjektörüme az bir şey çekiyorum. Bir ya da iki damla etil alkolüme karıştırıyorum. Bir gün dinlendirdim, etil alkole karıştırıyorum. Birinci damlam iki. Ne yapıyoruz rakı yaparken? Kaliteli bir anason yağı. Arkadaşlar, aktarlardan almayın.
Yine videomun açıklama kısmında aroma satan kişinin telefon numarasını bırakacağım. WhatsApp üzerinden kapıda ödeme kolaylığıyla sipariş edebilirsiniz. Anason ikinci nokta. Kötü anason, kötü rakı. Şöyle örnek vereyim. Şu anasondan rakı yaparken üç mil atıyorsan aktardan aldığın on milimlik anasonu tamamını boşaltman gerekir. Ondan eğer üç mil atarsan rakın beyazlamaz. Yani anason konusu yine önemli, önemli bir nokta. Enjektörüm sıfır beş mil arasında ne kadar anason atıyoruz rakı yaparken? Az önce söyledim, üç mil. Her şeyin fazlası zarar. üç mil anasonumu etil alkolüme karıştırdım. Daha sonra arkadaşlar şu işlem bidonda yapıyorsunuz zaten. Bunda yapma şansınız yok. Bidonu yaklaşık bir dakika suyu ilave etmeden karıştırın ki anason ve gliserin etil alkolde çözülsünler. Şu karıştırma işleminden sonra bir önemli nokta daha, sıcak su olayı. İnternette yine kaynar su, furya su çok dönüyor. Kesinlikle doksan derecede kaynattığınız suyu bir anda etil alkolle karıştırmayın. Kayıp oranınız çok fazla olur. Çok fazla buharlaşma olacaktır. Ve alkolünüz de aşırı yumuşak olur. Hiçbir keyif almazsınız. Alkol biraz sert, biraz da acı olacak. Yani şekerli su yapmıyorsunuz burada sonuçta. Demek istediğim özet olarak sıcak sudaki teknik şu. Arkadaşlar kettle'a suyumuzu koyduk mu? Rakı yaparken ne kadar su ilave ediyoruz? bir nokta iki litre. Ben genelde bir litre bir de rakı kadehi şeklinde ölçeklendiriyorum. Tamamen size kalmış. Kettle'da suyu kaynatmaya başladık. Elinizin tersiyle şu şekilde bir kontrol edin. Eliniz hafiften yanmaya dönüyorsa kapatın altını ve biraz daha dinlendirin. Sıcak suyu biraz daha dinlendirin. Şöyle diyeyim. Duş alacak seviyenin bir tık üstündeki sıcaklığı kullanacağız. Termometreniz yoksa evde o şekilde düşünün. Yani duş alacak suyun bir tık üstü. Daha sonra suyumuzu ilave edeceğiz.
Yine bir dakika boyunca şişede bu karışımı çalkalayacağız. Karıştırdığımız şişeyi bir anda içmiyoruz. Yani onu bir dinlendiriyoruz, soğutuyoruz. Artık içilebilir. Ama yine size tavsiyem hemen tüketmeyin. Biraz sabır. Bir gün ağzı açık bir şekilde havalandırın. O acılık biraz daha gidecektir. Ve içim konusunda gayet lezzetli bir rakıya bu teknikle ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi yani çok ince bir çizgi ama şu işlemlerden birini yapmazsan bu acılık hiçbir zaman kaybolmaz. Ve yaptığın işten keyif almazsın. Aynı zamanda bunları bir kenara bırakıp tek elin yolunu tutarsın. Arkadaşlar bir de şöyle bir soruyla karşılaşıyorum. Abi etil alkolü nereden buluyorsun? Arkadaşlar bilmiyorum. Yani bu konu çok hassas bir nokta. Ama sizlere şöyle tavsiyem var. Facebook grupları arama motoruna etil alkolü yazdığında sonuç çıkar. Arkadaşlar e, benim kullandığım alkolün dışında yerli üretim yazıyor. Yani bir ilimizin ismi ve yerli üretim yazıyor. O ürünü satın alabilirsiniz. Yine videomun açıklama kısmında WhatsApp grup linkim var. Oraya katılıp oradaki diğer arkadaşlardan fikir alışveriş yapabilirsiniz. Temin eden arkadaşlar orada mevcut. Bazen ben de onlardan yardım alıyorum bu konuda. O yüzden burada detay vermek doğru olmayacaktır. WhatsApp gruplarına girip arkadaşlardan yardım isteyin. İlginiz için teşekkür ederim. Umarım işinize yarayacaktır. Bu tekniği kullanıp e, deneyimlerinizi yorumlara yazarsanız ben de memnun olurum. Sizlere yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.